Aslında vazgeçmemek o kadar farklı bir ruh haleti ki vazgeçmemek kadar yeri geldiğinde vazgeçmenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum aslında. Bunu da yine çok fazla söylerim. Bunun sebebi şu; hayatta öncelikle ne istediğimizi çok net bir şekilde belirlemek önemli. Bu her zaman yapabildiğimiz bir şey mi? Elbette değil. Bununla birlikte netleşmenin hayatımıza ne kadar iyi geldiğini, bizi ne kadar farklı yerlere getirdiğini fark edersek işte o zaman işler daha kolaylaşmaya başlıyor. Ama kadınların netleşememesinin sebeplerinin başında şu geliyor. Biz herkesi, her şeyi, sistemi, anneyi, babayı, öğretmeni, arkadaşı, eşi, herkesi memnun etme, herkesin her dediğine evet deme üzerine yetiştirilmişiz. Şimdi böyle yetiştirilince netleşmek zorlaşıyor. Neden? Netleşmek demek bazı şeylere evet derken bazı şeylere de hayır diyebilmektir. Ama hayır demenin bizde ayıp olduğunu, herkesi memnun etmenin önemli olduğunu, kimseye hayır dememek, hep evet demek, özellikle kadınlar açısından çok önem arz ettiği için, kültürel olarak bu verildiği için aslında kadınlar netleşmekte zorlanıyor. Ne zaman netleşmeye başlıyorlar? Belli bir yaşı geçtikten sonra. Bunun sebebi de artık hayatı deneyimliyorlar, iyiyi, kötüyü, her şeyi, insanları anlıyorlar ve yaşadığı o kadar kötü şeyin sonunda yine ayakta kalabildiğini görüp diyor ki ben bunu istiyorum ve bunu istemiyorum diyor. Ama gençlik yıllarında daha çok evet deniyor. Daha sonra yavaş yavaş evetler, hayırlar dengede gidiyor. Ama daha sonra hayır, yani hayır demek kötü bir şey değil. Net bir şekilde buna evetim, buna hayırım diyebiliyoruz. O yüzden bunun aslında bana göre çok daha erken yaşlara çekilmesi önemli. Yani daha küçük yaşlarda ne istediğini bilen bireyler yetiştirilebilirse, özellikle kadınlar yetiştirilebilirse daha net bir şekilde evlenirken de ne isteyip ne istemediğini çok iyi bilir. Bir iş kurarken de girişimci mi olacak, kurumsal hayatta mı olacak, başka bir sosyal sorumluluk projesinde bulunacaksa nasıl bir sosyal sorumluluk projesi içerisinde bulunacak? Bütün bunlara karar vermesi çok daha kolay olur. İşte bunu kolaylaştırmak adına o netleşmeyi sağladığında devam etmek, vazgeçmek ya da vazgeçmeden kararlı bir şekilde gitmek daha kolay oluyor. Ama eğer ki bir konuda istek değil, tutku varsa işte o zaman vazgeçme diye bir şey söz konusu olmuyor. Ve girişimcilerin en büyük özelliği de bu aslında. Girişimciler ufacık bir olumsuzlukta vazgeçen insanlar değildir. Onların tutkuları vardır. Onların inandıkları büyük bir misyonları, vizyonları vardır. Dolayısıyla o büyük resimleri için tutkuyla önlerine ne gelirse gelsin kararlı bir şekilde devam ettirirler. Yeri geldiğinde vazgeçmeyi bilmek ama vazgeçmeyeceğimiz şeylerin de aslında tutkulu olduğumuz konular olduğunu söylemek istiyorum.